YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Evet, şimdi sizlere e, bugün on üç Eylül itibariyle e, saat e, on beş otuz e, A B D enflasyon verisiyle birlikte e, bir süre e, eksi ikilere gelen, e, varan bir e, ani satış dalgası e, gerçekleşti ve daha sonra da e, endeks tekrar artıya doğru geçip e, saat beş ile altı arasında da e, ciddi bir satış dalgası geldi ve e, eksi altılık bir kapanış yaptı BIST. E, aynı şekilde e, A B D ve Avrupa borsalarına da bakarsak buradan da görüleceği gibi bakınız saat on beş otuzdan itibaren başlayan e, ve şu anda da on üç bin yüzlere seksenlere kadar gelen A B D e, Almanya DAX endeksinin düşüşü e, halen devam etmekte. E, bunun tek e, sebebi bugün saat on beş otuzda e, A B D TÜFE verisinin sıfır üçten önceki veri sıfır üç iken sıfır altıya, yıllıkta da yüzde beş nokta dokuzdan altı nokta üçe yükselmesi sebep arkadaşlar. E, bu da yirmi bir yirmi iki Eylül tarihlerinde yapılacak olan F E D toplantısında e, faiz artış beklentisi sıfır yetmiş beşti. E, şimdi e, yüzde birlik bir artış beklentisi e, masaya e, gelmiş oldu, gelebilir. E, yüzde on sekiz, yüzde yirmilere yükseldi e, bu olasılık. Yani yüzde birlik faiz artışı gündeme gelebilir bu veriden sonra, enflasyon verisinden sonra. E, fakat e, henüz bu sadece bu haftalık bir e, veri. Daha sonra e, yine bu enflasyonda gerileme olursa e, tekrar e, bu e, gündemden kalkabilir. Henüz e, net bir durum değil bu. E, şimdi BIST endeksinin e, kapanışı üç bin dört yüz yirmi altı. E, bakınız buralarda e, üç bin dört yüze yakın, üç bin dört yüz onların altında e, ve üç bin üç yüz altmışlarda e, kuvvetli destekler var. E, bu bölgelere kadar e, gelip e, endeks buralardan tekrar dönüş yapabilir ya da yarın e, güzel bir başlangıç yaparak e, yükselişine tekrar devam ettirme olasılığı var. E, şimdi bu bugünkü düşüşün satış dalgasının e, sebebini açıkladıktan sonra e, yarın için on dört Eylül Çarşamba günü için e, takibimizde olacak üç hisseden bahsetmek istiyorum. Birincisi e, Türkiye Sigorta arkadaşlar. Bugün bir e, birkaç defa hatta e, ikinci tavanını yapıp e, yedi seksen iki kapanış yaptı. E, ve Türkiye Sigorta dokuz seksen dört, dokuz seksenler hedef olmaya devam ediyor. dokuz seksen hedefle Türkiye Sigorta e, on dört Eylül Çarşamba günkü seansta e, birinci hissemiz, fiyat etiketimizi tekrar koyalım. Şöyle dokuz, dokuz seksen e, hedef konumda arkadaşlar. Şunu da şöyle yaparsak. Evet. dokuz seksen hedefle Türkiye Sigorta e, yarınki seansta takibimize alacağımız ilk hissemiz. İkinci hissemiz e, yine günlükte bugün al sinyali üreterek kapanış yapmış olan e, Merko Gıda. Merko Gıda'da beş sıfır sekiz ve beş, beş buçuk lira hedefle e, buna da fiyat etiketimizi şöyle, evet, beş buçuk lira hedefle e, yarınki seansta e, Merko Gıda e, takibimizdeki ikinci hissemiz olacak. Merko Gıda'nın gayet e, bugün kapanışını da artı dört yaptı. Artı dört ile dört yetmiş sekiz fiyatla yaptı. Öncelikle beş sıfır sekiz, daha sonra da beş buçuk lira hedefle Merko Gıda yarınki seansta takibimizdeki üçüncü hissemiz. Ve son hissemiz e, bakınız dipten güzel bir dönüş aldı ve ortalamaların e, yukarı kesti. E, kim bu? Polho arkadaşlar. Yarınki seansta ilk hedef altı seksen dokuz, e, daha sonra da yedi doksan dokuz, sekiz lira hedefle e, Polho, e, bakınız göstergeler e, dibe çok yakın. E, dipten artık dönüş başlatma olasılığı yüksek görünüyor. altı seksen dokuz ve yedi doksan dokuz hedefle Polho e, on dört Eylül Çarşamba günkü seansta takibimizde olacak üçüncü hissemiz e, arkadaşlar. Şimdi yarınki seanstaki hisselerimizi tekrar gözden geçirirsek, birinci hissemiz Türkiye Sigorta, ikinci hissemiz e, Merko Gıda ve üçüncü hissemiz de e, Pol, Polisan Holding. E, Bu videomda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, yarın için e, takibimizde olacak üç hisseden e, bahsettim sizlere. E, kanalıma abone olup takip etmeyi, beğen atmayı unutmayın. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.